Ben anlamadım nasıl geçti 6 Geçti zaman.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Bu ay, evet bu ay çok geçti.
Bugün bu arada
Ya,
Ben sana bir tane diyorum ya, ben
Nuzerep'ten de hileleri açmadım.
ya geçen verdim ben hatırlamıyorum.
geçti diyorum.
Sen hatırlamazsan ben unuttum diyorum.
Oyun kazanı.
Hayır öyle değil. Sen şeyi
Bütün cevaplarını şey yapacağız.
Şey,
Eksi 2.
Aslında bugün hasta olmuş diyor.
Dur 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 dur.
Geçen hafta da hasta olmadın mı diyorum. Yok anne diyor, ne diyorsun?
Bekle bekle bekle.
Sanki çabuk geçti. Ben de erken geldim.
Evet, Rozalar da hasta oldu.
Evet.
Evet, oradan
Ben de erken. Çünkü bu ay çok hızlı yaşadık.
Ha tamam.
Buraya gittik geldik.
evet, oraya gittim buraya.
Bir hafta sonra hemen tatil
Durun be durun.
Ben geçen haftadan bir şey anlamadım ki.
başladı. Evet ama tam
Arkadaşlar yanlışlıkla
Denk bir ay.
tam bir ayda bir ay.
hileleri açmışım.
Ben de öyle Roza'ya gittiğimizde
Kafam sırda olması lazımdı.
Ha, tamam.
Tamam yazıyoruz.
Bak bir ay oldu Roza'nın demek.
evet.
Yanlışlıkla yanlış yaptık.
Evet Roza gitti ya
8
Yok gitti mi?
eksi 1
Buraya gelmedi mi?
5. Bakın hepsini doğru yaptım.
Ankara'da mı?
O da Nuzerep'ten yanlışlıkla hileyi açtım.
Bak orada var uçak Kemal'den yani değil mi?
Pazartesi gitti o şeyde. Ben oradaydım.
Şimdi Roza orada yani.
Allah cübetime lokumu vardı.
Başkanın arası dedim gece geç kalmışlar.
Hayır.
Havalimanında bir tane şey alacağım dedi, 100 lira demiş. Bir Karnım acıktı.
8
Elim yerden para toplayarak bir şey alalım dedi. Ben dedim ki 100 lira hiçbir şey alamazsın.
5
Hadi ya.
Evet Hürriye hiçbir şey alamadım.
5 0.
Roza bu mu? Konum vermişti Cumhuriyet.
Evet, iyi dinleyin bu soruyu.
Bakınca çalıyor.
Evet. Ne ara gitti?
Saat kaç oldu ki?
Doğru.
14, 23, 4.
Bak.
Hiç aramadın mı?
Ne biliyor musun?
Bakmıyorum.
Çalıyor yazıyor mu?
159
Tabii aranıyor ki.
Öyle değil.
999
Aranıyor değil, çalıyor yazarsa alınıyor. Hala bilmiyorum.
Dur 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 bu değil.
Ama bu konum yolladı Roza, oradan aldı.
253 632 623. İşte bu baby.
O zaman Roza şeyde şurada o zaman.
Bakın. İşte bu baby. Bakın. Oha yalnız yani biraz mutlu oldum.
Çalıyor ya.
Hiç kıpırdamıyor abi. Hiç kıpırdamıyor.
Çarşamba bugün.
Ve bugün nasıl bütün yanlışlarını yapacağız.
Olsun. Yine vardı. Açmadım bir şeyi.
Bugün bütün doğrularını yapacağız. Uha oldu. Burada da var. Bakın tekrar soru daha var.
Bana bak, başka bir şey mi kullanıyor?
Tekrar, bu arada babam konuşuyor, sıkıntı olur.
Başka hat mı kullanıyor o zaman?
Babam konuşuyor, sıkıntı olur mu arkadaşlar?
Sadece Roza. Hani bize konum yollamış.
Evet aynen söylüyor.
8 1. Bak iyi dinle, iyi dinle.
Roza baba var. Roza var. Roza yok burada. Roza baba var. Roza 6606 mıydı o?
Times
Ben buldum. Ne biliyor musunuz? 632 323
İnternete bağlansa olurdu.
78 87. Ya işte bu baby.
Gitmiyor.
İşte bu baby. İşte bu. İşte bu. Bak Baldi hiç kıpırdamıyor şimdi. Ben niye duvarların arkasına geçiyorum ki?
Ben de interneti çekmiyor bunu ama şey arıyor da.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Bu çekmese aramazdı Fazilet.
Baldi orada bak hiç kıpırdamıyor.
WhatsApp şeydi.
Normalde böyle diye ses verirdi. Buradan Coca-Cola Explorer'ımı açayım.
Öyle mi?
İyice abi.
Ben bir seni arayayım bakayım.
Al al al. O sonsuz şeyim oldu artık. Bu ne şimdi? Niye böyle oldu?
Yok uçtan uca şifre diyor. Ha çalıyor diyor.
Bak oyunun nasıl dışına geldim, tövbe tövbe.
He, tamam inandım. Tamam çalıyor tamam.
Al numara. Bu arada param da gitti.
Problem 1.
5 6 eksi
5 minus
Lan bu diye sen bir şey mi açtın WhatsApp?
eksi 1
Problem 2.
Sen.
9.
3.
Bak iyi dinleyin, iyi dinleyin.
Nur yazmış buraya birisi sen. He.
Tamam.
Plus
Ne o?
times
Evet.
Senin resmin o.
Cevap ne biliyor musunuz? Yok.
Ne?
1 2 3 taktiği. 9 tane 1 2 3. 5 tane 1 tane 5 tane 1 2 3 taktiği.
Nigina Narkun mu? Nark Nur.
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
WhatsApp'ta seni şey yapıyor, paylaşıyor. He, bu Nigin Hanım mı bu?
İşte bu baby.
Ne demek bu? Niye seni paylaşmış?
İşte bu baby.
Paylaşıyor.
Bakın.
Nark Nur. Yo sürücü kursu
Basıyorum. Oynuyor.
Kim bu?
Bali hiç hareket etmiyor.
Niye sürücü kursu diyor?
Öyle kayıtmışlar ya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Yok ya.
Diğer videoda eğer bütün yanlışları yapma videosunu çekeceğiz.
Arayayım bakayım. Sen. Sen ikinci açtın lan onu.
Abone olun, like atın.
Niye o zaman?
Atayım ben.
Sen Nark Nur diyor bana.
Bu niye böyle oluyor abi? Bu arada hile değildir. Ping olmuştur. Oyunda.
Niye ben niye şey yaptım? Geçti ya sen ne Nark Nur işte ya dedim.
Açılmıyor. Niye acaba?
Arama ya. Hı.
Piksellik gözüküyor. Aç.
Ama İzmir niye diyor?
İzmit.
Ha.
Cici.
Problem 1.
4.
7 plus 4 equals
İsmet 50 çıkıyor işte numara ben.
Oğuz.
Sürücü Çıkıyor ama sıkıntı olmaz.
Ay, numara çıkmıyor mu?
Ya numara çıkmıyor.
11
Bir güzel bilmiyorum.
Good one.
14.
Problem. I can't
İyi dinleyin bak, iyi
AM
believe it.
dinleyin.
ne demek?
You're incredible.
Profilin yönetimleri bu.
Problem 3.
6.
Plus
Ben buldum. 78.
times
Numara çıkmıyor.
Müsait şimdi.
equals.
Telefon ne ha gözüküyor bak.
78
Aa bak.
Bak. Telefon rehberinde gösterdim.
89
Niye kimin o?
31 62 31.
Sen değil mi?
Yine numara. Buna bastık.
You got it.
Yine
İşte bu baby.
Numara bak. Niye seni çalıyor?
İşte bu, işte bu.
Şimdi
Nerede yazıyor?
Ben
Cici.
oğlum
İki tane defter kaldı. 6 7 67.
çoktan atmıştım. Sonra kapandı, silindi, gitti. Maillerim gitti.
8 bu.
Ertesi gün yine tekrar çıktı.
Bakın.
bu ne mesele silindi?
Bak piksellik ha.
Onu atmışım sana, silmişimdir.
14 Temmuz.
Abi bu çıkış değil bu arada. Baldi o burada olursa çıkış olurdu.
Maile gitsen oradan atmıştır. Yok, sen
Orada atmıştım Sait ben.
Bakın piksellik görünmeye benim.
Neredesin?
14 Temmuz'da
Vov'u ben açmıştım.
Gözlüğüm nerede?
14 Temmuz'da açmışsın işte.
Evet.
Hadi hile oldum belli oldu ya. Neyse.
Yo, 14 Temmuz'da iyi açtı Sait. 14 Şubat'ta açmıştım.
Arkadaşlar ne yapayım? Ne yapayım ya ben 3.
Sonra o açtı.
sorunun cevabını bilmiyordum ki.
Dün yine açıldı. Mailim silinmiş.
Sen hallettin mi yeni mail o zaman?
Bilmiyordum ki.
Ben Asena'ya diş randevusu aldım.
Ben bunu almıştım.
Sana geldi mail, o sana gitti mi?
Bilmiyordum, bulmuyordum. Ama bu sefer hile açtık ve
Geldi mi hiç mail?
Yok yok.
Baldi asla beni yakalamayacak.
O ayın 11'inde ama bugün çözemedim.
Diğer videoda.
Ha, yarın sabah Sait.
Kilit var.
Yarın sabah hastaneye gideceğim.
Alalım.
Beni metro bırakacağım, tamam mı?
Kaçta?
Tamamdır.
Ben gideceğim. 8.40'da verip.
Ya nerede bu defterler ya?
Ha, randevu.
Baldi burada. Dümdüz git oradan buraya dön.
Yani 2 ayda tarihini yaptım.
Wow.
Bu muydu onun o zaman?
Nargile da var.
Yürü, yürü git lan.
Yok, benden daha var mı? Boşaldı mı?
Eskiden çalışmıyordu.
Baldi asla bir daha gelemeyecek ve asla yakalayamayacak.
Eskiden çalış. Bak. Son çekilme tarihine bak.
Dün işte.
Bakın.
Ha tamam, dün girmiş o zaman.
Alıyoruz.
Problem 1. 8 minus.
Orada nargile değil.
Eksi 6.
Great job.
Vardı, ben senin geçtiğimde.
1.
I can't believe it.
İyi dinleyin.
You're incredible.
Bu niye çekmiyor diye mi?
Problem 3.
Evet, o çekmiyor. Bağlanıyor da artık çekmiyor. Çalıyor da artık çalıyor.
Bekliyor, bekliyor diyor.
Plus
Times.
Tamam, o çalmıyor diyor. Yok yok, taşın aşağı yaptı.
times
İnternet
Cevap şu.
Bu köyde zaten.
equals.
Müsait versene abi.
Ama onlar evinde var ya.
Eksi 0 2
Kardeşi orada mı?
Bak yine.
273.
Bak aynı numara.
Great job.
İşte bu baby.
Var ya.
That's right.
Bak burada yakınlarda birazcık ufacık bir
Onu WhatsApp'ı.
WhatsApp kullanmıyor mu hala?
şeyler veriyor.
Yok.
Şimdi birazdan sesi kısacağım çünkü bağırma sesi gelecek.
WhatsApp'ını bana açmıştı sen tekrar.
Hadi hadi be.
Onu o tekrar yine açtı.
Bu arada
Gözlüğümü nereye koydum ya?
ben koymadım ki anne.
Bilmiyorum.
Bak buna ses var. Her şey bunun sayesinde oğlum.
Gözlüğü açın.
Bak her şey para sayesinde değil mi abi?
Bakın kilidi kapatabiliyorum mesela. Oha yalnız bu nasıl şekil? Bu şeyle geçebiliyor mu? Adamın nibisi buraya geçebiliyor. Geçebiliyormuş.
Ya adam bunu seslendirmiş ya, çok güzel ya yani.
Yemekler niye hamburger ve ekmek?
Hı.
Türkçe biliyor musun?
İki.
Evet. Köy kahvesinde karıncımla sohbet demiş.
Yay. Şunu son
Kayınçom yazamamış.
atayım.
Bak evi yapmış kaba kaba.
Ben hileci şöyle şeyim ya.
Güzel yer evi ya.
Ben bu sınıfa geldim cici yazıyor.
Vallahi güzel güzel beğendim.
Keşke bizde de olsaydı.
He?
Ya abi ya nereye gideceğim ben?
Güzel bir bahçe yaparız.
Bak bir şey diyeceğim. Bu çorabı adam zaten bağırıcıdır.
Bunlar seneye şey yapar.
Bak bu eşeğin kralıdır. Bak bu da parmağımı adam.
Bunu bir şey sahip oldu galiba lan şimdi.
Bu tam bir şey saymıyorum ben.
Yani.
Bak tuğlalar geliyor.
Bu da beni sürükletiyor, Allah
Obalar.
Bence şey kazanmıştır mahkemeyi de.
razı olsun. Bu da mı? Bu da yapıyor aynısını.
Vallahi o kadar. Ama var ya altında.
Bu patates adam bir
Öyle ya.
He?
O altından mı vermiyor mu?
şey yapmıyor. Sıkıntı yok abi.
Seyit bu kadar aldı.
Kazandı mı mahkemeyi?
Bu kadar da.
Belki de.
Mahkemeye götürdü ya, mahkemede kazanırsak alırız diyordu ya, evi yaparız diyordu ya.
Bak bak bakın. Bu en gıcığından. Playtime yazıyor yani.
Evet, anlaştılar.
Ya yeter artık, bu nerede şey not defteri ya. Arkadaşlar ben not defteri bulup geliyorum.
İyi hayırlısı olsun. Evet, senin mi?
O altı çarşafı bak taze.
Evet arkadaşlar bugün son defteri bulduk.
Ha buraya koyma onu.
Nasıl olacak?
Ha o da çarşafı tek kişilik.
Hı?
Tamam. Bunu da mı senin
5
Great job.
eksi 4.
Tek kişilik. Kaç aldın sen bunu?
Job.
400 ne kadar?
Bak iyi dinleyin, iyi dinleyin.
Geçen Aysen annesi 450 aldı, bu ay aldı.
400.
Tek de buldum.
Hani alışveriş yapmışsın dedim ya, o zaman Aysen'in yüksek almışsın.
Bu ne lan?
Ha, 700 lira belki.
Gene almış. Hı. 400 o, 450 o.
Allah.
450.
Öyle
Onu da falan bak çiçek gibi ne güzel.
Ne olacak?
Bir ay oldu ya, yıkanacak Seyit.
Ne oldu?
Ama ben ne bileyim, ben külot milot aldım ben. Adam dedi ki,
Ne oldu şimdi?
Evet, onu altı da kırmızı, daha yine altı onu.
onun rengi daha tatlı.
Daha kullanmıyor altını.
Bu mu? Bu mu kırmızı? O değil sen
Evet. Ne oldu?
O değil, kırmızı daha kullanmadı, duruyor o yine.
Ne oldu abicim? Ne oldu?
Kullanmış o bak kocaman.
O yo o değiştirdi de o.
Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Bu ne ya?
Özel bir şey yap.
Altta notebooklar var. Onu nasıl alacağız abi?
Yani bu kadar da ne oldu ki acaba? Ama seninle bir daha görüşeceğiz oğlum lan. Bir daha görüşeceğiz. Ne oldu, beni yakalamıyorum ya. Ha, ne oldu? Ay bu nasıl bir şey olabilir? Ha? Bak kapı kilidi var, seni kilitliyorum artık. Bir daha buradan kaçamazsın abi.
Değil.
Böyle açık oturma o zaman.
Bir daha giremezsin abi. Şurayı kapatıyorum abi.
Beyaz beyaz
Bir daha giremezsin abi. Ve topuğu koydum abi. Bazen gidiyor ama ne olsun. Bir videonun sonuna geldik. Ne oldu oğlum? Böyle bir şey olamaz ya. Bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bildirim açmayı unutmayınız. Sen de söyle. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bildirim açmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Sen ne diyorsun? Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bildirim açmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.